Aferin. Aferin ulan sana. Bağla. Aferin sana, Allah'ına kurban. Aferin ulan sana. Lan senin Allah'ına kurban be. Evet, Hasan Göl için. Aferin ulan sana. Evet, Hasan kankam için yine. Aferin ulan sana. Hasan için aferin. Bu da Erdal Kılıç için olsun. Aferin. Evet. Aferin. Aferin ulan sana. Allah'ına kurban. Of be.